Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Hel yenzurûne illâ en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuk ev ye'tiye ba'du âyâti rabbuk. Yevme ye'ti ba'du âyâti rabbike lâ yenfe'u nefsen îmânuhâ lem tekun âmenet min kabl ev kasebet fî îmânihâ hayra. Kul intezirû innâ muntazirûn. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey. İnnemâ emruhum ilallah thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Sadakallahul azim. Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimeler, mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'in En'am suresinin 158 ve 159. ayet-i kerimeleridir. Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde bakınız ne diyor? Öncelikle bir mealine başvuralım. Onlar iman etmek için meleklerin inmesini mi, Rabbinin gelmesini mi, yahut Rabbinin bazı mucizelerinin gelmesini mi bekliyorlar? Evet, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz, peygamberlik görevini aldığı Mekke-i Mükerreme'de gecesiyle gündüzüyle tüm işi Allah'ın kullarını Allah'ın hak dinine davet etmek olmuştu değerli kardeşlerim. Peygamberimiz davet ettikçe güzel güzel onlara söyleyip gelin Allah'ın hak dini geldi buna uyun dedikçe onlar direniyorlardı. Cenab-ı Allah bu direnmeleri, bu karşı gelmeleri karşısında onlara, onlar iman etmek için meleklerin inmesini mi istiyorlar? Yani bir gün mutlaka inanacaklar. Ölüm vaktinde ecelleri evet geldiği zaman ölüm melekleri gelecek, boğazlarına sarılacak, canlarını alacak. İşte o zaman gözlerindeki perde kalkacak. O anı mı bekliyorlar bunlar iman etmeleri için diyor Rabbimiz. Yoksa Rabbinin gelmesini mi? Yoksa bizi davet ettiğin Allah neredeyse gelsin, Bizim karşımıza çıksın, işte ben Allah'ım desin. Bunu mu bekliyorlar? Ya da kıyamet gününde veya ölüm anında efendim ruhları teslim alındıktan sonra Allah'ın huzuruna çıkarılmalarını mı bekliyorlar iman etmek için? Yoksa Rabbinin bazı mucizelerinin, ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? Bu bazı mucizeleri kıyamet alametleri olarak da yorumlanmaktadır. Evet, sevgili Peygamberimizden gelen birçok haberde efendim dünyanın sonuna doğru kıyametten az önce kıyametin kopacağına dair bir takım haberler gelecek, bir takım olaylar olacak. Efendim bunlar arasında Mehdi'nin gelmesi var, İsa Aleyhisselam'ın inmesi var, Deccal'ın çıkması var, efendim Ye'cüc Me'cüc'ün ortaya çıkması var, Dabbetül Arz denilen bir varlığın, bir hayvanın ortaya çıkması var. Hatta güneşin batıdan doğması var. Bazı kıtaların doğuda ve batıda çökmesiyle ilgili olaylar var. Yani onlar iman etmek için bugünleri mi bekliyorlar? Bugünlere ulaşamazlar ki icabında onların ömürleri kısadır. İman etmeden ölürlerse ne olacaklar? İman etmek için çok önemli hadiselerle, mucizelerle mutlaka karşılaşmak mecburiyetleri mi var? Rabbinin bazı mucizeleri geldiği gün önceden iman etmemiş veya imanıyla bir hayır kazanmamış olan kimseye o gün iman etmek hiçbir fayda vermeyecektir ki. Evet, evet. İman çok önemli bir mesele değerli kardeşlerim. Önceden iman etmemiş olanlar ölüm anında melekleri gördüğü zaman ya da öldükten sonra Allah'ın huzuruna ruhları çıkarıldığı zaman, Mevla'nın varlığını fark ettikleri zaman ya da diğer bir takım mucizeleri gördükleri zaman işte şimdi iman ederiz demelerinin bir faydası yok ki. Firavun da zamanında inanmamıştı Musa Aleyhisselam'a ama denizde boğulacağını anlayınca ben Beni İsrail'in Rabbi olan, Musa'nın Rabbi olan Allah'a inandım demeye başladı. Fakat ölüm anındaki iman makbul bir iman olmuyor. Ya da iman ettim diyenler de var ama iman ettim dediği halde imanının hiçbir gereğini yerine getirmiyor. İmansızlar gibi yaşıyor.
Ve hayata kendini olduğu gibi teslim ediyor. Hayata imanı doğrultusunda yön vermek istemiyor, dinin gereklerine uymuyor. Efendim, bunlar da sözde iman ettim diyor ama imanı adına bir hayır kazanmış değil. Bunlar da ne elde edecekler netice itibariyle? O gün iman etmek hiçbir fayda vermeyecektir. Yani son anda iman etmek ya da ahiret olaylarıyla karşılaşınca iman etmiş olmak efendim hiç kimseye bir fayda sağlamayacaktır. Her şeyin bir zamanı vardır. İman etmenin de zamanı ölmeden önce iradesini ortaya koyarak, isteyerek, aklını, fikrini çalıştırarak, gerekli araştırmayı tarafsız bir biçimde yaparak, hakkı bularak iman etmektir. İman ettikten sonra o yolda da yürümektir. Görüyoruz. İşte geçenlerde Ruslardan olsun, Avrupalılardan olsun nice sanatçılar diyorlar ki evet biz araştırdık, hak din olan İslam'ı bulduk, artık çok huzurluyuz, geçmişimizden utanıyoruz diyorlar. İşte iman bu. Ölmeden önce efendim araştırıp İslam'ın hakikatini fark edip iman etmek ve kendini İslam'a uydurmak, ona göre yönlendirmek. İstenen iman bu. Yoksa ölürken herkes inanacak. Öldükten sonra ahiret gerçekleriyle karşılaşınca herkes inanmış olacak ama buna inanmak denmiyor artık. Vakti geçmiş oluyor. O gün iman etmek hiçbir fayda vermeyecek diyor Cenab-ı Allah. Bugün iman etmek gerekir. De ki bekleyin, biz de bekliyoruz. Evet. Bekleyin bakalım, biz de bekliyoruz. Kim karlı çıkacak? Dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar var ya Habibim, senin onlarla hiçbir ilişkin olmaz. Onların işi Allah'a kalmıştır. Allah sonra onlara yaptıklarını haber verecektir. Evet, dinlerini parça parça etmiş olanlar. Değerli kardeşlerim, bu En'am suresinin 159. ayeti kerimesinde beyan edilen bir ayet. Sevgili Peygamberimiz döneminde İslam yeni kuruluyor. Dolayısıyla bu Müslümanlara hitap olamaz. O zaman olsa olsa Mekkelilere ve Mekke çevresinde ve Veya Hristiyanlar arasında, Yahudiler arasında çeşitli mezheplere bölünmüş, çeşitli inançlara ayrılmış olan din mensuplarına hitap ediyor. Yani insanlardan niceleri var ki dinlerinde paramparça olmuşlar. İnançları ayrılmış, efendim görevleri ayrılmış, biri birlerini aynı dinden bile kabul etmiyorlar. Onlarla senin hiçbir ilgin olmaz diyor. Veya Mekke müşrikleri de aynı durumdaydı sevgili Peygamberimiz döneminde. İbrahim Aleyhisselam'dan kalma hak dinden ayrılmışlar. Ayrı ayrı inançlara sapmış bulunmaktaydı Hicaz'da bulunan Araplar. Onlarla senin hiçbir ilişkin olmaz. Çünkü onlar batıl dinde, sen hak dindesin. İnnemâ emrüm ilallah. Onların işi Allah'a kalmıştır. Onların bütün yaptıklarını Cenab-ı Allah onlara haber verecektir diyor Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimesiyle. Allah bizlere verdiği hak dinin kadri kıymetini bilmeyi de nasip eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Hoşçakalın.